Odamdan çıkmazsam görmem. Akşam yemek yiyeceğimiz zaman da söylerim, perdeyi çekerler. Allah'ım sen beni biliyorsun. Ne olur kızma bana ya Rabbim. Ben hiçbir şey yapmadım. Sözümü tuttum. Yok, düşünmeyeceğim. Söz veriyorum, hiç düşünmeyeceğim. Aklıma bile getirmeyeceğim onu.
Telefon.
Sen aç uğursuz. İşim var.
Alo.
Safiye?
Naci. Sensin değil mi? Sen misin?
Benim. İyiyim merak etme, hastanedeyim. Daha dün kendime gelmişim. Arayacaktım seni ama... 5 gündür yoğun bakımdaymışım.
4. 4 gün oldu. Çok kötü dedi. Umut yok dedi. Öldün sandım.
Kim dedi?
Anne.
Hastaneye gelmemişsin hiç.
Dua ettim. Allah'ın her gün yattım kalktım dua ettim.
Neden gelmedin? Bırakmadı değil mi seni?
Çok istedim. Ama söz verdim ben Naci. Sözümden geri dönemem artık.
Kime? Annene mi söz verdin?
Allah'a yemin ettim ben. İyileşsin. Başka hiçbir şey istemiyorum dedim. Duymuş sesim çok şükür.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Çok şükür.